Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşım gildeyiz. Arkadaşımla V S atacağız. Ya ben ne yapıyorum ya? V S'yi unuttum. Kapat kapat. Davet atıyorum ha.
At at.
Tamam.
Zaten direkt bir şey yaptım.
Seni...
<laughs>
Neyse.
Burada kesit alırız.
Evet arkadaşlar baş... başlıyoruz. Ben hangi karakteri seçsem? Hangi... Ama bak sen... Allah'ım yarabbim. Bu bu da almayayım ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hadi seç bakalım zaten. İyi oynuyorum. Ma Arkadaşım da dokuz bin beş yüz kupa arkadaşlar. Ve maç başladı. Hangi karakter? Shelly. <coughs> Shelly. Evet. Şu, neredesin? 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 Ses aha orada. Oha, çüş oradan lan. Ana ses çıkmadı lan. Oha, nereye gitmiş çüş. Gel buraya gel. Gel kaçma lan. Daha kaçma.
Geliyor.
Abo abo. Böyle alırlar işte. Uhuhu. Bakışlıyor. Arkadaşlar bir de ne olur abone olun ya. yirmi abonede zaten yüzümü göstereceğim.
Bana da abone ol.
Arkadaşıma da abone olun. Edgar işte. Gördüğünüz. Oh. Şuraya mayın koy. Aha inandı. Nasıl vuramadım? Aa vurmuş. Öleceğim.
Gel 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 gel.
Gelin mi? Ben senin yapacağını biliyorum zaten o yüzden. Oo, gel gel tamam. Hop hop hoppa. Bo Pro'su böyledir. Bo.
Gel o zaman. Gel ya.
Gelin mi?
Gel gel. Ni ni ko ha, Nita.
Geliyor.
Nita. Nita seç. Nita Nita.
Yok. İstediğimiz savaşçı. Bu arada söylemedim arkadaşlar.
Tamam.
İstediğimiz savaşçı. Hazırım ben. Sen?
Ben ben de.
Tamam. Evet.
Aa, ben gene yenerim. Yani dondursan da ben gene yenerim seni. Gel gel. Lazali oldum arkadaşlar bu arada. Ya Piper seçmeyeceğim. Vuramıyor bile. Öldüm ki. Ana ben nakavtımı açmışım. Sabahtan beri nakavt oynuyormuş. Hop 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 hop. Abo abo abo. Yavaş. Bak aksesuarımı kullanırım ha. Lan. Oğlum sen bekle lan. Ee, merhaba. Merhaba. Abo. Dynamite da iyiymiş. Dynamite tutorial. Şu şura nasıl geçtin lan? Sen bekle. Gel lan iyiyse buraya gel hadi hadi. Aa bak nerede beklediğimi de biliyor. Oha ya. Bir şey demeyeceğim. Vur gitsin ya, kaybettik. Çüş. Sen bekle lan. Ne koktu lan bura? Evet. Gel hadi şimdi gel. Şimdi gel.
Acı biber la.
La mı? La. Sen bekle.
Yani de gerek. Fantastik.
Fantastik. Shelly. Lan. Ama gene gel istersen. Gene gel. Ada gitsin, ada gitsin. Ada git.
Anne.
Ve arkadaşlar başladı. Vıt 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 vıt. Ya ben oraya nasıl geçeceğim? Lan abo beni pusuya yatırmış.
Du, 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 du.
Aha. Abo abo abo. Aha öldü ki. <laughs> Bedava bin. English or Spanish. Tamam bitti bitti. Bitti la. Ohohoho. <laughs> Aha.
Şiş. Hoppa hop. Bota da ölmeyek. Arkadaşım da bot gibi oynuyor ya. Ne bakıyorlar mı? Savaşçılar mı?
Bu oynamış hep.
Evet, Viking Bull. Dermişim, Bull seçmeyeceğim. Uhuhu, Fantastico. Yok, bu değil. Şu olsun.
O zaman bir dahaki video konusunu söyleyeyim mi?
Ben diyeceğim.
Tamam. Söyleyeyim mi?
Hayır.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Ücretsiz dükkandan bir şey gelmiş. Bir bakalım. Ve başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dynamike Song Tutorial seçti. Ya hadi ya seni ne? Hadi bakalım. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, yeni gelen Clank'i alacağım. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi yeri sen sen de e, bin dört yüzdü, ben değiştirdim. M seçmiş. Bende bendekinin aynı kostüm arkadaşlar ama o annemin telefonunda. Şaka şaka, bu burada da ben göstermeyeyim gene de. Anne nerede? Beni pusuya yatırdı. Oğlum bu haritayı seçmeyek ya. Hiç beğenmedim.
Hmm.
Normal lakaptısı. Çocuk U oldu. Uvu. Gel gel. Nerede olduğunu bil. Fantastiko. Hoppa. Çüş. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Bende ne var? Efsanevi Crow mu vardı?
Seni çağırayım mı?
Ne? Ya yok ya. Evet arkadaşlar, ben burada Rico'yu seçeyim. Hükümdar Rico. Mega kutudan gelen. Yok, mega kutudan gelmedi, özür dilerim. Şeyden geldi. Onda on yaptım mega kutuyu ve bana bedava verdi. Ama şu an mega kutular gitti.
Hı? Oldu.
Hmm.
Kesin bu Frank seçti. Oha lan, nereden bildim? Tek de attım. Tek attım.
Bakmadı bile.
Bakmadım bile ama tek attım. Oo bak bak. Hayaller dimdik dik.
Kaybettim, kaybettim.
Gel. Bak kaçma. Bende Rico'nun hiç şey yokmuş. Abo yanıma gelmiş. Al ye şunu. Hükümdar Rico. Uhuhuhu. Hoppa gel. Of mücevher. Bak kesin bu da buradan geliyor. Ya da ortada tam. Hop. Hoppa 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 hoppa. Oo, yeter lan.
Buraya nasıl gireceğim? Lan gelsene. Adam sen gel. Adam sen gel. Adam sen gel. Adam sen.
Bir bir arkadaşlar. Nerede saklandığını biliyorum. Gel lan şimdi sen beni bul. Gel gel. Gelsene koçum benim. Koçum niye diyorum lan düşmanıma.
Geliyor. Geliyor.
Aa elim yandı. Tuta tuta.
Geliyor. Gel.
Kesin burada arkadaşlar.
Gel.
Hoppa.
Hop. Aa. Beni bulman imkansız.
Hop.
Beni bulman imkansız.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Ben like attım bile.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Gelmesini istiyorsanız like ve like atın, bir de abone olun. Tamam. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.